Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte Y D S birinci oturumunda sorulmuş olan ve yayınlanan sorulardan onuncu soruyu çözmekle devam ediyoruz. Soruya baktığımda yine bir boşluk doldurma var. Boşluk var ve boşluğa gelecek bir kelime istenmiş bizden. Şıklara bakıyorum. Burada edat bilgimizi ölçtüğünü görüyorum. Dolayısıyla cümleyi dikkatli okumam gerektiğini anlıyorum. Hemen başlayalım. Yurafu fenul origami. Origami sanatı bilinir. Bi ennehu ameliyetu tayil varaki. Kağıt katlama aktivitesi olarak bilinir. Boşluk var. Birinci bölümü okumuş olduk. Origamiden bahsetti ve kağıt katlama sanatı olarak bilindiğini söyledi. Arkadaşlar, bundan sonrasını boşlukta bir şey yokmuş gibi devam ediyorum. İstihdamu edevatin lasakin ev kata'in. Kesme ya da yahut yapıştırma araç gereci kullanmak. Bir hedefil husuli, elde etmek amacıyla ala eşkalin sünaiyetin ve sülasiyetil ebadi. iki ve üç boyutlu şekiller elde etmek amacıyla kesme veya yapıştırma araç gereci kullanmak dedi. Buraya ne gelecek? Arkadaşlar, hepimiz biliyoruz ki origami bir kağıt katlama sanatı ve o içerisinde kesme ya da yapıştırma araç gereci veya unsuru kullanılmıyor. Bundan dolayı kullanılmadan anlamı verecek bir edat olmalı. Memin yok, olmaz, hiç anlamlarında. Dolayısıyla bu değil. Mukabil karşılığında, karşısında anlamında, bu da olamaz. Gayra enne ne var ki anlamında. Bu da buraya olmadı. Leda üzerinde, deda gibi anlamları var. Bu da buraya olmadı. Peki düne'ye bakalım. Duna istihdami edevatin lasakin ev kat'in. Kesme ya da yapıştırma aletleri kullanmadan, kullanmaksızın, maksızın, meksizin anlamı veren bir edat. Meksizin kağıt katlama aktivitesi olarak origami bilinir dedi. Doğru cevabımız C olarak karşımıza çıkmış oldu arkadaşlar. Kanalıma abone olduğunuz ve beni takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Sorunun bilinmeyen kelimelerin P D F formatında açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Orada istifadenize sunulmuştur. Teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim.